Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2 hafta önce A101'den aldığım Hı Level 55 inç 4K Smart LED TV tanıtacağım sizlere. İlk önce televizyonumuzun kutusu şu şekildedir. Televizyonumuzun içinden duvara asma aparatı gelmiyor. Onu ayrıyetten alıyorsunuz. Ben şöyle bir tane aldım. En fazla 140 ekrana kadar uyabiliyor ve 40 kiloya kadar taşıyabiliyor. Televizyonumuzun içinden şöyle kumanda çıkıyor. Kumandası bu. İki tane de pil çıkıyor. Ve iki tane de ayak çıkıyor. Şu şekilde. Televizyonumuzun menüsü şu şekilde. Sadece TRT 1 4K, diğerleri 4K değil. Şimdi çoğu herkes işte markasından olsun, fiyatından olsun, bu arada televizyonumuzun fiyatı 2850 lira. 2850 liraya 140 ekran, işte Smart TV olur mu diye çok soran var, hani kalite yönünden. Şöyle söyleyeyim, televizyonun kalitesi çok iyi. Sesi de çok iyi. Yani fiyatına değer, performansı fiyatına değer. Hatta fiyatının da üstünde bir performansı var. Şu an anten olmadığı için evimiz yeni. Henüz taşınmadık. Anten olmadığı için kanal açamayacağım ama YouTube'dan birkaç video göstererek sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Tabi ilerleyen dönemlerde daha fazla video gelecek. Kanala abone olmayı unutmayalım. Evet, şuradan ilk önce bir şarkı açalım. Evet, televizyonumuzun sesi çok iyi. Şimdi şuradan klip olan bir şarkı açalım. Klibi olan bir şarkı açalım. Bakın şu an 720 pikseldeydi. Fazla internetim olmadığı için uzun süreli açamıyorum ama yani televizyonun kalitesi çok iyi. İlk aldığım gün 4K video açmıştım. Yani kesinlikle verdiğiniz paraya değer.
Bu televizyon şu an stoklarda yok. Bulunduğum ilçede tüm A101'leri gezdim, bulamadım. En son bir tane gördüm. Böyle tenha bir mahalledeydi. İşte sordum. Dedi ki bir tane kaldı. Ben de onu aldım. Ama tahminim bir ya da 2 hafta sonra yine aynı televizyon gelecek diye tahmin ediyorum. Çünkü orada çalışan bir akrabam var. Ona sordum, dedi 1-2 hafta içinde tekrar gelir. Sakın kaçırmayın derim. Mesela daha televizyon hakkında ne konuşabiliriz? He, şunu söyleyeyim. Televizyonda Android işlemci yazıyor. İnternetten girdiğimiz zaman A101'in sayfasına 7.1 Android işlemci yazıyor. Ama televizyonumuzda Android işlemci yok. Mesela diyelim Android işlemcide Google Chrome varsa bunda da şöyle bir arama motoru var. İşte buradan birçok yere bakabiliyorsunuz. İnternetim de biraz yavaş. Mesela buradan sahibinden.com'a girelim. Şunu da söyleyeyim, mesela uzaktan kontrol etmek istiyorsanız ya da yazmak için sürekli kumandayı kullanmak istemiyorsanız kablosuz klavye alarak uzaktan da yazabilirsiniz. Bu arada şunu da yanlış yazdık. Sahibinden.com. Evet, burada arabalar çıktı. Mesela şuradaki Mercedes'e bakalım. Bu arada araba fiyatları da çok gitti ya. Zamlardan sonra 2019 çıkışlı ne yazıyor? E180 9800 kilometrede. Şöyle büyük fotoğrafa geçelim. Evet, gördüğünüz gibi. Yani Google Chrome yok ama arama motoru çok işe yarıyor yani. Şunu da belirteyim. Bu televizyonlarda şu mavi şerit olanlara Vestel garantisi içinde oluyor. Yani Vestel bayisi bakıyor. Kırmızı şerit olanlara High Level'ın kendisi bakıyor. Bunu da belirteyim. Evet. Bu da böyle kalsın. Televizyonumuzun ana menüsünü göstermiş miydim? Aklımda kalmadı. Tekrar göstereyim.
Evet, şöyle bir menüsü var. Kaç tane kanal var? 768 tane kanal var. Evet arkadaşlar, yani televizyonumuz bu şekilde. Yani kesinlikle verdiğiniz paraya değer. Yani demeyin bu fiyata işte high level kaldırat marka, işte bilindik marka değil diye. Yani kesinlikle verdiğiniz paraya değer. Videomuz bu kadardı. İlerleyen dönemlerde televizyonla ilgili çok video gelecek. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.